E, şarj cihazımız hakkında yine kısa bir bilgi vereyim. Şarj cihazımız I MAX B altı seksen watt e, dijital bir şarj cihazıdır. Şarj cihazımızın e, içinde iki tane kablo gönderiyoruz. E, şu şekilde. E, şu bataryamızın şarj e, kablosudur. Yani şu bataryalarımızı şunları e, X T altmış sokete göre uyarlayıp e, şarj edebiliyorsunuz. E, şuradan yan tarafta kırmızı soketi kırmızıya, siyah soketi de siyaha takarak e, şuradan da şuradan da bakın şöyle göstereyim. Şurada on bir nokta ile on sekiz volt beslemesi vardır. Bunu ister araçla, ister evde e, batı, ekstra bir adaptörle veya aküyle şunları akü başlıklarına veya işte çakmaklık girişine e, uyarladığınız zaman bu cihaz çalışır ve e, akülerinizi çok rahat bir şekilde avlakta da şarj edebilirsiniz. E, bunlar da e, istediğiniz ampere göre montaj yapabiliyoruz. E, işte yedi bin, on bin, on beş bin, on sekiz binlik gibi mah, maha kadar çıkartabiliyoruz. iki S, üç S, dört S gibi. E, bunlardan biz son bir senedir aşağı yukarı daha çok verim aldık. Müşterilerimizden hiçbir şekilde bu bataryalarla ilgili şikayet dönüşü olmadı. Lipopiller kullanan arkadaşlarımıza geçmişte lipopil verdik ama şöyle mesela üç yapraklı lipopillerde e, bir tanesi bozulduğu zaman lipopili işte iki yani üç S ise yani on iki voltsa altı voltluk kısmını kullanabiliyorsunuz. Ama bu lityum iyonlarda e, bataryanın içerisindeki pil grubundan üç tanesi beş tanesini mesela bozulsa bile onları değiştirip yine e, üç S yani on bir nokta bir voltta e, tekrar kullanabiliyorsunuz. E, böyle bir güzelliği var. Şarj cihazımızın e, kısaca bilgi vereyim. Açtığınız zaman normal şarj cihazı direkt şarj e, konumuna gelir. Bilmeyenler arkadaşlar için Expeditors e, Yemleme Botu diye YouTube'da kanalımda yine ayrı şekilde bunun videosu var. Nasıl şarj edeceğiniz hakkında oradan e, kanala abone olup oradan da videoyu izleyebilirsiniz. E, şarj cihazımız şarj olduktan sonra otomatik kendisi keser. Hani başında beklemenize gerek yok. E, bu da e, güzel bir özelliği. E, bu I MAX B altılar iş görüyor arkadaşlar. Hani e, maliyet olarak da uygun. İşte hem korumalı, e, uzun süreli de kullanımlarda iş görüyor. Bununla farklı bataryaları da şarj edebiliyorsunuz. E, burada şarj ederken balanslı şarj etmenizi rica ediyoruz. Mesela bu üç S. üç S'in şurada bakın hepsinin şey değerleri yazıyor. İşte dört S, üç S, iki S, altı S, beş S gibi. üç S'in soketi var şurada. Şuradan şu şekilde üç S'e taktığınız zaman Soketini şu şekilde. Bunu da e, işte X T altmış sokete göre mon-, montelediğimiz zaman, değiştirdiğimiz zaman adaptörünü, konnektörünü, e, voltaj verdiğiniz zaman, start'a bastığınız zaman e, dengeli şarj eder. Bu ne işe yarar? Pil ömrünü uzatır. E, pilinizin e, tam kapasiteyle dolmasını sağlar. E, bu şekilde bir şarj cihazıdır. Bir de son olarak bataryalarla alakalı şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Biz bataryaları botla veya sıfır batarya alan arkadaşlar bizden e, biz şarj etmeden gönderiyoruz. Yani yüzde seksen şarjlı gönderiyoruz. Tam kapasiteye siz üç sefer, yani bizden satın aldıktan sonra üçüncü seferde şarj tam kapasiteye çıkar amper olarak, mah olarak, yani sizin bildiğiniz üzere. Ee, ilk üç seferden sonra tam kapasiteli kullanabilirsiniz. Ee, şarj deşarj, şarj deşarj yaparak e, üç defa e, sonuç alırsınız tam şarjda. E, yalnız sizden tek ricam, bunu ilk aldığınızda, bizden satın aldığınızda, elinize geçtiğinde mutlaka mutlaka her bataryayı şarj edin arkadaşlar. Şarj etmeden kullanmayın. Şarj etmeden kullanırsanız pillerinizin ömrü çok az olur veya ölür. E, çünkü son amperine kadar kullanabilirsiniz.